Hayırlı cumalar mesajları. Cumanızı en içten dileklerimle kutlar, Allah kesme işareti I N bereketinin, sevgisinin ve korumasının üzerinizde olmasını dilerim. Hayırlı cumalar. Ey büyük Allah'ım, kalpleri iyiden kötüye, kötüden iyiye çeviren, ancak sensin. Kalbimi, dininde sabit kıl, dininden döndürme, Müslümanlıktan ayırma. Hayırlı cumalar dilerim. Her cuma olduğu gibi, bugün de hayatınıza bereket, huzur ve neşe getirmesini dilerim. Allah kesme işareti I N rahmeti, sevgisi ve koruması hep üzerinizde olsun. Hayırlı cumalar. Gökten ne yağdı da yer kabul etmedi. Toprağa ne ekildi de bitmedi. Bu dünya kesme işareti ya kim geldi de gitmedi. Hangi dert hangi sıkıntı bitmedi. Allah kesme işareti I N rahmeti, mağfireti kime yetmedi. Kim Allah dedi de o yetişmedi. Kim gizli gizli yalvardı da o işitmedi. Kim Rabbim dedi de o buyur kulum demedi. Rabbimizin buyur kulum hitabıyla müşerref olanlardan olmamız dileğiyle. Hayırlı cumalar. Ey Allah'ım, yaptığımız işlerde muvaffakiyetler ihsan et bizlere. Kötü yollara geçenleri gittikleri yoldan geri çevir. Evlerimize mutluluk ihsan eyle. Taşımakta zorlanacağımız yüklerle bizleri sınavdan geçirme. Buna karşılık ise, Cuma günü yapılan günahlar da iki kat yazılmaktadır. Cuma gününü en hayırlısı ile geçirmek dileğiyle cumanız mübarek olsun. Kanalımızı beğen.